Referandum sonucunun kesin olmayan sonuçlarının ardından yurt dışında yaşayan Türkler de sokaklara döküldü. Avrupa'dan Orta Doğu'ya, Amerika'dan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne kadar sokaklar kırmızı beyaza büründü. Yurt dışı oylarında en yüksek evet oranı yüzde doksan üç virgül seksen sekizde Lübnan'dan geldi. Başkent Beyrut'ta bir kafede toplanan Türkler ellerinde bayraklarla referandumu takip etti.
Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber.
Kesin olmayan sonuçların açıklanmasıyla da sokaklara döküldü. Avrupa'da ise en çok evet oyu Brüksel'den geldi. Kampanya süresince etkinliklere izin vermemesi ve çıkardığı zorluklarla gündeme gelen Belçika yüzde yetmiş yedi ile evet dedi. Hayırların oranı yüzde yirmi iki oldu. Bayraklarla yollara dökülen Türkler Belçika sokaklarında kutlama yaptı. Almanya'da ise yaklaşık dört yüz elli bin Türk sandık başındaydı. yüzde altmış iki virgül dokuzla evet çıktı. Hayır oyları ise yüzde otuz yedi nokta birde kaldı. Türklerin en yoğun yaşadığı ülkelerden biri olan Almanya'da sonucun evet olması sevinçle karşılandı. Araçlara Türk bayrakları asıldı. Sokaklarda konvoy oluşturuldu. Ancak Türkler Alman polisinin engellemesiyle karşılaştı. Ekipler başta gürültü olmak üzere çeşitli gerekçelerle yüzlerce euro ceza kesti. Seçim kampanyalarının engellendiği ve skandala imza atılan Hollanda'da ise evet oylarının oranı yüzde yetmiş oldu. Hayırlarsa yüzde yirmi dokuzda kaldı. Sonuçlar büyük sevinçle karşılandı. Türk vatandaşları ellerinde Türk bayraklarıyla Rotterdam Başkonsolosluğumuz önünde toplandı. Konvoy oluşturdu. Erasmus Köprüsü'ne Türk bayrağı ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın resminin bulunduğu "Onlar konuşur biz yaparız" yazılı afiş asıldı. Bayrak kısa sürede polis tarafından kaldırıldı.
Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber.
Amerika'daki Türklerse yüzde seksen üç ile hayır dedi. Evet oranı yüzde on altıda kaldı. Ancak bu coşkuya engel olmadı. Yurt dışından en yüksek hayır oranının geldiği ülke ise Birleşik Arap Emirlikleri oldu. Sandık başına giden Türkler yüzde seksen altı virgül altmış dokuzla mührü hayır üstüne bastı. Evet diyenlerin oranı ise yüzde on üç virgül otuz bir oldu.
Güçlü bir Türkiye için evet, diriliş için evet, özgürlük için evet.
Benzer görüntüler dünyanın dört bir yanından geldi. İngiltere, İspanya, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ve Makedonya'da yaşayan Türkler gece boyunca marşlar söyledi, bayraklarla konvoy oluşturdu, referandumdan çıkan sonucu kutladı.